Takla atacaktım, ne güzel. İyi anne.
Yapmayacağım seni.
Ağır mı?
Çok ağır.
Çünkü ben yaptım. Ne yaptım? Tatlı yaptım.
Bravo sana.
Mutlu musun?
Çok. O da çok mutlu.
<laughs> Ne yapıyor?
Bana kızıyor.
Miyavlıyor.
You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go.
Bana da alıştı, değil mi?
Sana da alıştı anneciğim, evet.
Çıkar, çıkar.
Ben şunu tutar mısın?
Nasıl tutacağım ben?
İsmini ne koydun Ayberk?
Böyle dursun. Koymadım daha.
Koymadın.
Ortak bir karar verelim.
Evet.
Bu şey olsun, maviş olsun mu? Maviş gibi ya.
Yok.
Gözleri mavi ya, evet.
Tuvalet. İçeride dolaşsın.
Şu an eve çıktı.
Tamam. Ben attım değil mi?
Babaanneme geldik. <laughs> Vay anam. Babaannemin çiçekleri. Efendim anneciğim.
Babaanneme diyeceğim ki yemeği bağırarak yiyin anne. Yedik biz yemeğimizi.
<laughs>